Delege seçimlerimiz e, başlangıç süreci başlamıştı sizin o e, şey sürecinde, kongre sürecinde.
Kongre süreci.
E, biz onun için arkadaşlarımız e, kendi e, beldelerinde, e, mahalle muhtarlıklarında çalışmalar olduğundan hem de tam buğday ekimi, yerlerin sürülmesi, e, arazi işlerin çalışmalarından dolayı e, biraz geciktirdik.
Evet.
E, kusurumuza bakmayın.
Estağfurullah.
Sizi e, şahsınızda ve tüm arkadaşlarınızı tebrik ediyorum.
İnşallah böyle olur diyorum. Hoş geldiniz diyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Değerli başkanım, e, yap, üç Aralık günü yapmış olduğunuz e, kongre neticesinde e, seçildiniz. E, şahsınızda tüm ekibinizi kutluyorum. Ve buradaki e, sivil toplum örgütleri ve siyasi partiler insanların yaşayışlarına katkı sağlamak amacıyla, insanları daha refah, daha düzenli seviyede yaşatmak amacıyla ideal uğruna çarpışan insanlar. Bu idealizmden ve cesaretten dolayı sizleri tebrik ediyorum başkanım.